Hepinize merhaba yine arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte değişiklik yaptım video dışında arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şurada şunu fark etmişsinizdir. Bisiklet oradaysan gel. Sen neden burada olmuşsun? Neyse. <laughs> Arasında aydın evi. Hoppa. E, önü... Arkadaşlar ben bu oyunu önceden oynadığım için mobil oyunu değil ama aynı. Tam bölümleri hep aynı. Ah. Çete. Yapamam ama araba için yaparım.
You just gonna jack me?
Bu arada yani arabayı aldığınızda pek bir şey yapmazlar. Onlar yani aile Grove Street'tenseniz nadir onlar. Polis var ya, o aralarından geçiyor şimdi. Oo, seninle uğraşacağız. Oğlum eski günlerdeki gibi be. Karşı nasıl yapılır? Ama bu benim arabam değil. Arabanın aynı rengi çıktı bir de şansa bak ya. Bu arada arkadaşlar. Aa bak hazır spredeyiz. Burada Aztekas'ın ne işi var şimdi onu sorayım. Orada ya Ballas ya da Vagos olması gerek. Aztekaz ne alaka? Bu arada kaydı da kaydı. Bir de ara sıra donma oluyor var ya. Siz göremiyorsanız da ara sıra öyle bir donuyor ki. Görseniz
You been drinking brake fluid?
siz oynayamazsınız belki ya. Ama yükleyin yani. Oyun güzel. Kötü demiyorum oyunu. Mobil oyununu alıştım. Alışabildiğim kadar. Ama yüklemesi baya yer istiyor baya. Mesela ben şöyle diyeyim. Bayağı bende olan dosyalar sildim. Fotoğraf mıdır şey mi izale mizale. Ha bak. Arkadaşlar bunlardan belli yani.
Hey, what's cracking now?
Bak geliyorlar.
Booyah, bitches!
Gidin lan o uçum bölgesinden.
Punk ass bitches! That's going in my retirement fund.
Bu adamlar hiç akıllanmıyor arkadaşlar. Giriliyor mu? Giriliyor. Ha bak. Bak. Bak.
I'm from hell for you, homie. Fam.
Bak. Arkadaşlar. Hani ben demiştim ya köşkümüz olacak diye. Şurası. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu görevi yaptıktan sonra ihtimal bak. İhtimal diyorum, Mad Dog Rhymes'ın evi bizim. Onun bu arada küçük müçük zannediyorsunuz ama hani ya tabii siz bilmiyorsunuz ki onu. Vinewood oynayan, ay, G T A oynayanlarınız bilir yani bunu. Eğer D N C Deniz abi biliyorsan beni. Teşekkür ederim. Bilmeyenler için Vinewood yazan bir tane daha var. Belki gözükür şimdi, belli olmaz. O dağdan. Yani burası da ilk görevdeki yer. Vinewood yazısı olur. Bu arada bu da ama şurada, aa bak şurada Vinewood yazıyor. Görmeyenler için şurada. Tamam. Arkadaşlar bu arada bu ne kadar dakikalık olur bilmem. Ama bunun üçüncü bölümü olur mu? Olur diye tahmin ediyorum ama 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 yani şöyle diyeyim ben. Üçüncü devamı çok az olur tahminim. Yani üç beş dakikalık da olabilir. Sonuçta devamı arkadaşlar yani. İzleyeceksiniz. Yani yükleyemeyenler izlesin yani. Ben Sizin için uğraştık bayağı arkadaşlar. Ha bak şimdi. Burada bırakabilirsiniz arabanızı bak. Hiç şeye bile gerek yok. Ha bak. Arkadaşlar buraların koruması var. Ve bende gerekli şey var. Arkadaşlar bu görevde bıçak gerekli.
Aç değilim.
Her bir şekilde söyleyeyim yani.
Sadece keşke yanıma başka bir şeyler de getirseymişim. Yanlış yapmışım ama olsun. Bunu da sonuçta öğrenmiş oldum yani.
Bak şöyle. Arkadaşlar buradan çıkılmıyor. Buradan gireceğiz.
Böyle ağaçların arasında çok güzel gidiyor. Yağmur da başladı. Böyle romantik romantik masajımı yapacağım. Yapıyorum yani daha doğrusu. Yani yağmur yağmasaydı aslında daha iyiydi yani. Bir de ben buradan nasıl geri döneceğim ya? <laughs> Korkunç bir olma. Üşüyorum da şu anda birazcık. Bence artık yeter, buradan gitmem gerekiyor bence. Çünkü yağmur başladı. Hava kararacak ve buradan taksiyle nasıl döneceğim bilmiyorum.
Let's do it. Come on.
Bu tatil burada biter yani.
Head up, you and me. Come on.
Arkadaşlar belli olduk. Arkadaşlar biraz belli olduk. Galiba. Aa bak. Arkadaşlar biz en iyisi videoyu bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler.
Çok fena yağmur başladı.
İyi oyunlar.
Bir Alper'i arayacağım, bakalım ne yapıyormuş.
Hepinize görüşürüz ve bye.
Ben şu an